Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir Riziko'da bir şey deneyelim dedik. Çiftten bitebilir miyiz diye bakalım. 13, o da işlek. 10 çıkmış, onu atacağım. Bir siyah 2 ya da siyah 5 bizi şaha kaldırır. Aslında okey'in yeri bizde de. Okey'i de alabiliyoruz aslında. Ee, te- Oy bu da işlek. Okey'i alıyoruz. Tamam. İyi. İyi, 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 iyi. İyi, iyi, iyi.